Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci uygulamamıza geldik. İkinci uygulamamız bizim I kare C üzerine kontrol yapılacak. İlk uygulamamızda yaşadığımız hüsrandan sonra umarım bunda yaşamayız <laughs> diye düşünüyorum. Ya büyük ihtimalle ilk uygulamada o kırmızı ledin yanmama sebebi şey. Ee, şimdi birincisini alıyor, evet, ikincisini hani ben string olarak gönderiyorum, sonra şeye dönüştürüyorum ya. E, int'e dönüştürüyorum. Bu yüzden de büyük ihtimalle o ikinci butonu, evet, iki verisini ilk Arduino gönderiyor fakat ikinci Arduino görmüyor. Onun sebebini galiba ondan dolayı. Ama normalde e, mesela serial nokta read yaptığın zaman ikinci led yanıyor, denedim. Yani kırmızı led yanıyor ama bu kez de D C ve servo motora veri göndermiyor. E, böyle bir karmaşıklığa sebep oluyor. O yüzden ilk uygulama biraz sıkıntılı oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi gelelim, yani çünkü kodda sıkıntı yok. Hani e, kurduğum şeyde hmm, senaryoda sıkıntı yok, kodda da sıkıntı yok, devrede de yok ama dediğim gibi bu e, parse int ve e, yani dönüştürme olayı olunca biraz Arduino afallıyor. Bu yüzden de geri butonunu görmedi. Neyse, şimdi gelelim yeni uygulamamıza, yani I kare C uygulamasına. I kare C uygulamasındaki elemanlarımız da bizim yine aynı elemanları kullandık arkadaşlar. Hiç farklı bir eleman yok. E, pil, potansiyometre, düğme, e, direnç, led, Arduino, e, mikroservo, işte servo motor, D C motor ve H köprüsü motor tahriği kullanıldı. E, elemanlarımız bu kadar gördüğünüz üzere. Sonra buraya geldiğimizde yine devremiz de aynı mantık çalışıyor arkadaşlar. Şimdi önemli olan şu bağlama şekli. Şimdi I kare C haberleşmede normalde hani şeydeyken e, U A R T'ta benim işte T X ve R X'lerim bağlıydı. Fakat I kare C'de benim A dört, A beşlerim, yani analog A dördüm ve A beşlerim birbirine bağlı. Ve aynı zamanda kendi içlerinde yine diğer haberleşmeler gibi topraklaş, topraklaması oluyor. Ben her ihtimale karşı topraklamayı tabii ki şurada da aldım. Diğerindeki gibi. Ve e, motorların işte Arduino ile haberleşmesini sağlaması için arkadaşlar Arduino şey board arasındaki güç ve topraklama bağlantılarına yapılması gerekiyor şurada olduğu gibi. Yine elemanlarımız aynı, bağlantımız aynı, her şeyimiz aynı. Tek şeyimiz seri bağlantımızın farklı olması. Konumuz da aynı. O yüzden bir daha laf uzatıp anlatmayacağım. Ee, şuraları yine şöyle göstereyim size. Yön, hız, ileri, geri, e, yön yine bozdum. Bize yapayım. Hı. Ee, şurada hızım var. Şu yukarı tarafta da I kare seri haberleşme var zaten. Devremiz bu şekilde.
Şimdi kodumuza gelelim. E, kodumuz aynı mantık aslında. Tek fark arkadaşlar şu. E, hani U A R T ile I kare C'nin arasındaki farkı ne? Arkadaşlar U A R T ile I kare C arasındaki fark kütüphane farkı. Bir tane e, wire H kütüphanem var. E, ondan sonra kodlamada şöyle bir farkım var. Çünkü bu kez ben analoga değil dijitale bağladım. Dijitale bağladığım için yukarıda pinlerimi nereye bağladığıma dair pinlerimi tanımlamak zorundaydım. Setup'a girdiğim zamanda da ilk Arduino için konuşuyorum. Write e, wire begin yapıyorum. I kare C haberleşmesini master olarak e, başlatıyorum. Sonra serial begin'imi yapıyorum ki serial monitörden ben veri alabileyim. Ondan sonra yine burada pin mode'la beraber benim girdiğim değerlerin inputlarını alıyorum. Sonra loop'a geliyorum. Bakın şimdi şöyle. İlk projede şurada sadece serial nokta println vardı ya arkadaşlar. Serial nokta println yerine ya da print yerine ben e, I kare C'de write begin transmission kullanıyorum. Bu da hani birinci değer gönderdiğim zaman benim şeyimi tetikliyor. Haberleşme olayımı tetikliyor. Bu transmission'ı kullanmak zorundayım. E, serial bir e, serial şey yerine e, println yerine write, e, wire write yapıyorum. Bir değerini aldığım zaman benim ikinci, yani iki pinine bağlı olan ledim ileri butonumu, pardon led ne alaka? İleri butonumu yandığı zaman benim bir değerini ikinci Arduino'ya gönder diyor. Ondan sonra bu transmission'ı bitir yapıyor. Transmission'ı ya bu bir nevi şey olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani hmm, nasıl diyeyim? Başlangıç ve bitiş noktası olarak düşünebilirsiniz. Bir start değeri işte begin ve end olayı. Bu birçok kodlama, kodlama dilinde gerçekleşiyor. Mesela şeyde de görürsünüz bunu. Eğer e, paralel haber paralel programlama dersi görüyorsanız orada e, döngülerin başlangıç ve bitimini bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da algoritma analizi dersi gördüyseniz ya da e, yani ne bileyim ya, algoritma ile alakalı, yani döngülerle alakalı birçok yazılım dilinde bunu görmüşsünüzdür. Eskiye dayanan bir şey diye biliyorum ben. Bu da yine aynı şekilde eğer ikinci butona bastıysam ikiyi gönderecek. Yalnız bendeki konu geçişleri ne kadar hızlı. <laughs> Burada yine rotation'ın verilerini alıyorum. Şurada tekrardan göndermiştim. Rotation'ı gönderiyorum bu kez. Şurada da speed'i gönderiyorum. Sonra buraya gelelim. Burada da yine servo motor kütüphanesiyle View H kütüphanesini koydum. Ee, verilerim yine aynı şekilde ilk projedeki gibi değişmedi. De, ko, e, bağlantılarım aynı. Burada yine serial e, begin yaptım. Bir de wire begin bir yaptım. Bunun bir olması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar begin'in birdi ya benim birinci Arduino'da. Her türlü bir burasının değişmiyor. Örneklerde öyleydi araştırdığımda.
Sonra burada view enriew signal have diye bir tane signal have diye bir tane fonksiyonum var. Benim bu fonksiyonu oluşturup burada tetikliyorum. Ve en önemli, en mükemmel alıcı durum arkadaşlar, I kare C'de loop döngüsü kullanılmıyor. Loop döngüsü yerine kendinize yeni bir fonksiyon oluşturuyorsunuz ve fonksiyonu setup'ta çağırıp hareket ettiriyorsunuz. Yani kullanıyorsunuz, gerçekleştiriyorsunuz. Ee, burada işte serial read değil de view read diyorsunuz. Signali okuyorsunuz. Sonra geri kalan her şey aynı arkadaşlar. Hiçbir şey değişmiyor. Ee, aşağıdaki koşulum da aynı. Analog D C motor speed deyip de motorla şeyimde okuyorum. Bunların hepsi aynı. Hiçbir değişiklik yok. Ha, burada da şöyle anlatayım, yine basitçe geçeyim. Burada ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, signal bir ise kırmızı ledi yak. Yani true'ysa, signal iki false'sa kırmızı, e, pardon şurada yeşil ledi, ledi yak. Ya hep dilim dönüyor. Yeşil led. Şu da kırmızı led. Ee, burada ben ne yapıyorum? Servo motorun yön olayını gerçekleştiriyorum. Eğer servo to degree'm road'dan büyük ve eşitse negatif gitsin. Küçükse pozitif gitsin diyorum. Burada da yine signal iki yüzden büyük eşit ve dört yüz elli beşten küçük eşitse motor hızım yine ters hız çalışacak. Motor hızını ekrana yazdıracak arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Şimdi şunu şöyle biraz küçülteyim. Şunu şöyle alayım. Şurayı biraz büyüteyim. Çünkü şurayı görmeniz gerekiyor. Üst tarafı değil. Nasılsa bağlantıları gösterdim. Şimdi serial monitörleri temiz mi? Bir bunları bir temizleyelim. En azından nereden ne geliyor, nereden ne yapıyor bir görün. Simülasyonu başlatıyorum gençler. İnşallah. Evet, başladı. <coughs> Şimdi ee, benim şu an yeşil ledim yanıyor ya. Benim aracım şu an ileri doğru gidiyor. Kırmızıya bastığımda canını yediğim, bak burada ne güzel çalışıyor. Geriye gidiyor. Ama diğerinde çalışmıyor. Ben hala ona sinirlerim bozuldu. Sonra tekrardan yeşile geçti. Ben orada çünkü süre vermiştim. Şimdi şöyle geldim. Kırmızı ledim yanıyor. Arabam geri geri gidiyor. Basılı tutuyorum. Sonra yeşil ledim yanıyor. Arabam ileri gidiyor. Bu da tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Ondan sonra ben yön, bakın. Benim sevgili aracım hareket ediyor ya. Bakın şu şekilde hareket ettiğinde yön değiştirdi. Şu şekilde hareket ettirdiğimde hop gene yön değiştirdi. Şuraya aldığımda gene yön değiştiriyor. Yerinde sıkıntı yok. Sonra hıza geldiğim zaman bakın bir dakika, o şurada görülecek. Şuraya bir gelelim. Bakın hız otuz dört, hız on üç, hız otuz, bak.
Hız verimde de bir değişiklik bak. Gördüğünüz gibi. Azalıp arttırabiliyorum. Bu da bu kadar ama bir şey diyeceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Azaltıyorum ama şunu kullansam ne olur? Ben şu an onu merak ediyorum. Parse int demişim ya. Şimdi şunu şöyle değiştirsem. Şunları ben... Dur lan, ne yaptım manyak. Tırnak içine alsam. Tamam mı? Şöyle gelse. Çünkü bakayım. Şimdi bir denesem bunu. Şunu bir temizleyeyim. Bakın bu kez de L E D yanmıyor ve evet. Hiçbiri çalışmamış. Tamam. Onu denemek amaçlı yaptım şu an. Şöyle bir evet. Getirelim. Şunu da şöyle alalım. Bunu denemek amaçlı bir yapayım demiştim arkadaşlar. Diğer projede de aynı mantıkla çalıştık ya. Acaba bu işler mi dedim de işlemedi, yemedi. <laughs> Yemeyince gitti. Ee, bu da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu biraz daha kısa sürdü çünkü diğerine şey yaptım. Ha, aradan da şöyle diyeyim gençler. Şuraya bir geleyim. Size S P I'yi de burada göstereceğim. S P I zaten çalışmıyor. Çünkü Tinkercad desteklemiyor. Devresini falan kurdum. Bağlantısını yaptım. En azından nasıl bağlantı yapılıyor onu göstereyim. Hızlıca. Çünkü diğer video kısa kalacak. Hoca on dakikalık, en az on dakika istiyor videolarda. Ee, zaten bunun top, tamamını birleştirsen artık bir iki saati geçiyor ama olsun. Düzen bozulmasın. Açılırsa göstereceğim. Açıl artık. Ya nefret ediyorum. Şurayı kapatayım da bari. Heh. Şimdi bakın. Kod olarak yazmışım ben bir şeyler. İlk başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bizim S P haberleşmeyi yaparken S P I H kütüphanesini kullanıyoruz. Ondan sonra S S pin'i belirliyoruz. Hani S S pin'in output'unu ve belirledikten sonra yan, yanmasını ve S, hani haberleşmeye başlatmak için de S P I begin kullanıyoruz. Tamam mı? Bunu bilin yeter bunda. Bağlantıya gelince de on üçüncü pin ile on üçüncü pini, on iki ile on ikiyi, on bir ile on biri, on ile onu. Şu benim S S pinim işte. Bunlar da benim bağlantı pinlerim. Bu şekilde bağlıyoruz. Sonra yine şurada topraklama işlemiyle beraber iki Arduino toprakla, topraklıyoruz. Bu bu kadar. Arkadaşlar S P I'yi desteklemiyor Tinkercad. Ee, o yüzden kendi kodumu yazmadım. Örnek bir kodla başlatayım dedim. Hatta örnek koda göre bağlantılarımı da yaptım. Fakat başla dediğimde normalde şu ledin yanması gerekiyor gençler. Ama ne yazık ki yanmıyor. Hani sadece led bağlantısı yaptım şurada. Led beşi bağladım.
İşte M I S O'su, S S'i, L E D'leri vesaire hepsinin bilgisini de verdim burada. Normalde L E D'in yanması gerekiyor fakat L E D yanmıyor. Yani anlayacağınız e, Tinkercad S P I bağlantısını desteklemiyor. Bunu da burada belirttim. Belirttiğime göre e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bugünlük bu kadar. E, artık şuraları kapatabilirim güzelce. Görünmese de olur. Yani şey olarak. Dediğim gibi beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şuraya tekrar geleyim. Görüntü hoş görünsün bari. <laughs> Bugünlük bu kadar. Bir dahaki ödevde görüşmek üzere.